Biz ne yaptık be?
Ne dedin?
Hiç.
Hanginiz yaptı bunu?
Aramızda konuştuk önce.
Hepinizin kararı. Öyle mi?
Olanları bilmiyorsun Ali Osman. Hepimizin iş yerini bastı. Ortalığı yaktı yıktı.
Öyle isimlerden, öyle makamlardan bahsettiler ki elimiz kolumuz bağlandı. Kimi araya sokmak istediysek reddetti. Bu iş bizim kudretimizin çok üstündeydi.
Sen benim en yakınımdın. Emanete ihanet ettin. Söyle şimdi ne yapayım ben sana? Çekip vurayım mı? Ezip geçeyim mi seni? Zaten biz yokmuşuz. Cesaret yokmuş. Yiğitlik, mertlik yalanmış. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış. Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz. Dördünüz bir sürmeli etmezsiniz.
We thought our joys would be unending. We thought our light would never dim.
The skies are strange.
Hepinize selamlar arkadaşlar. <laughs> Oğlum kaç çağ kaldı ya? Sikerler ama.
And my husband, Celeborn, we met in a glade of flowers.
Başlarım duygusal tribinize be. Öf. Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misiniz kardeş? İşte böyle. Evet, bu görmüş olduğunuz mitril çok değerli bir parçacık olup Yalnızca Cüce Dağı'nın içerisinden çıkmaktadır. Öğle yemeğinden sonra tok karnına dil altı aracılığıyla alınması gerekmektedir. Doğru kullanım tekniği ile bir elfin yaklaşık 200 yıllık enerji ihtiyacını karşılamaktadır. Fakat özellikle bir yol var ki bu teknik ile 2000 yıl garantidir. Şimdi dil altı aldığınız zaman bedene karışması birazcık daha zor olacağından elimde görmüş olduğunuz bu mitril fitil görevi görürse <laughs> mabadınızdan içeri girmesi şartıyla tamamen 2000 yıl sizinledir arkadaşlar. Fakat tabii ki bu birazcık tercih meselesi. Ben dil altı almayı tercih ediyorum. Wow. 200 yıl garanti. Emin de şey olmasın. <laughs> 2 yıl var burada. <laughs> 2. Ben ne izledim ya? Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın, ben de gülemedim orta dünyada. <laughs> Neyleyelim ki kaderimiz bu imiş. Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güç yüzükleri final yaptı. İyi ki de yaptı. Allah bin belalarını versin hepsinin. Çok uzun bir şey yapmayı düşünmüyorum. Öyle sahne mahne falan yok. Öyle kafamda ne varsa, aklımda ne kaldıysa konuşacağım. Bir kere izledim sadece. Sadece de bir kere konuşacağım. Evet. Ne oldu bu bölümde? Ne öğrendik? Halbrand'ın Sauron olduğunu öğrendik. Meteor Adam'ın Gandalf olduğunu öğrendik. Öyle mi? Yani hani bunlar zaten en başından beri, dizinin en başından beri sürekli konuştuğumuz şeylerdi. Güç Yüzükleri adında dizi yapıyorsunuz. Yüzüklerin dövülmesini son 15 dakikasında görüyoruz. Hikaye yüzüklerin dövülmesini ve yüzüklerin halklara nasıl dağıtılmasını anlatmak yerine bize saçma sapan şeyler anlatmayı tercih etti. Yani arkadaşlar toparlayıp, yani dizi o kadar dağınık ki ben toparlayıp bu yani gördüğüm şeyi toparlayıp size akıcı bir inceleme videosu bile hazırlayamıyorum. Çünkü nereden başlayacağımı bilmiyorum. Yani hani oturup burada ne kendimi ne sizi boğmak istemiyorum. Allah şunun belasını versin. Allah bunun belasını versin diye. Allah hepsinin belasını versin de orası ayrı da benden büyük abilerim zaten bunun ne kadar berbat bir şey olduğunu açıklayacaktır. İnanın ben yıldım yani. Küfür kıyamet gitmek istiyorum burada. Bunu yapmayacağıma dair kendime söz verdim. Ufaktan tekrardan bir konuya dönecek olursak. Abi Anatar'mış. Anatar'ın Celebrimbor'la beraber yüzükleri dövmesiymiş. Gil-galad'mış, Galadriel'miş. Yani hani yapmayın abi, bunlardan nasıl vazgeçtiniz? Siz bu hikayeden nasıl vazgeçtiniz ya? Bu hikayeyi siz nasıl bu hale getirdiniz? Nasıl bu kadar gerizekalıca bir şey sunabildiniz bize? Allah aşkına ya. Ben anlamıyorum ya. Bu iş bu noktaya nasıl geldi? Bu nasıl bir senaryo? Bu nasıl bir iş? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte yok ya. Abi Hobbitlere o neydi öyle, o yarım saat Hobbit izledik, salak salak sahneler ya. Aptal saptal Hobbitlerin salak saçma hikayelerini izliyoruz biz. Ben dayanamıyorum. Ben harbiden dayanamıyorum. <laughs> Abi dayanamıyorsan yapma. Bölümlerden ne kadar nefret ettiğimi zaten aşağı yukarı hepiniz biliyorsunuz. Bu diziden hiçbir şekilde memnun kalmadık. Berbat bir hikaye anlatımı, berbat diyaloglar, berbat senaryo. İşin lore tarafına zaten hiç girmiyorum. Allah belanızı versin yani. Lore diye bir şey yok dizide hiçbir şekilde. Bize anlatmak istedikleri şeyleri hiçbir şekilde doğru düzgün anlatamadılar. Dizinin ve hikayenin ana konusu olan güç yüzüklerinin dövülmesi bu sezonda yapılacaktıysa madem 15 dakikada mı yapılması gerekiyordu? Bir, dizinin son bölümünde yapılması mı gerekiyordu? İki, o bölüme gelene kadar güç yüzükleriyle alakalı hiçbir olay olmaması mı gerekiyordu? Bu da 3, Allah belanızı versin, bu da 4. Tamam. Şimdi Halbrand'ın Sauron olduğunu öğrendik. Hep biliyorduk zaten. Biliyorduk derken gözümüze gözümüze sokmuşlardı zaten. Daha fragmanlardan bu adamın Sauron olabileceği teorileri çıkmıştı. Yani mesele eğer bize şaşırtmak değilse biz şaşırmadık, nefret ettik aksine. Çünkü mesele Sauron'un bizim tarafından kim olduğunun <laughs> bilinmemesi değil. Geri zekalılar. Mesele Sauron'un Orta Dünya'nın halkları tarafından kimliğinin bilinmemesi. Biz biliyoruz bu adamın kim olduğunu. Bu adam Annatar kılığında geliyor. Kimse bu adamın kim olduğunu bilmiyor. Mesele bu. Hikaye bu. Allah Allah ya. Siz almışsınız bu hikayeyi, <laughs> izleyiciler de kim olduğunu bilmesine bildi. Yani kaç kişi olabilir ki? Kaç kişi olabilirdi ki yani hani? Of. Bazı teoriler ortaya atıldı işte. Annatar son anda çıkacak gelecek, Adar'dır, Halbrand'dır vesairedir. Her şey bu onun oyununun parçası. İşte ağacı zehirleyen Sauron falan filan. O gene birazcık daha mantıklıydı bundan ama yok aga, bu adamların kafası basmaz. Bu adamların kafası basmıyor. Bu adamların aklı fikri yok. Bağır çağır bir inceleme videosu olsun istemiyorum ama ne yapayım, ne yapayım ya, siz söyleyin. Bu ne şaklabanlıktır ya. Bu ne rezalettir arkadaşım ya. Arkadaşım. <laughs> Yeni bir video serisi yapmayı düşünüyorum. Rings of Power'ın senaryosunu yeniden yazacağım arkadaşlar ve video serisinin adı da götten senaryo olacak. Yani hani götümle yazmayı düşünüyorum senaryoyu. Yemin ediyorum bundan daha iyi olacak ya. Yemin ediyorum bak, 3 tane sarhoşu toplasam, tamam mı? 3 tane sarhoş, bir tane de keçi koysam masaya daha iyi senaryo çıkar ya. Böyle salakça bir şey olabilir mi ya? Bir dizinin ilk bölümünde bu kadar patlamıştım. Bir de şimdi patlıyorum. Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki? Adam Gandalf çıktı, Meteor adam. Yani bunların hepsini konuştuk zaten. Halbrand kimdir? Meteor adam kimdir? Bunlarla alakalı benim videolarım mevcut kanalımda.
Bunlarla alakalı düşüncelerimi, fikirlerimi zaten hep belirtmiştim. Yani Gandalf'ın olması o kadar kötü ki. O kadar kötü ki abi bu adamın Gandalf olması. Ya daha doğrusu böyle bir karaktere gerek olması zaten en başından iğrenç bir detaydı. Şimdi bunun Gandalf olduğunu öğrendiğim zaman daha çok sinirlenecek halim yok da zaten çok kötü bir tercihti. Bir büyücü getirmeleri, Meteor'la getirmeleri, kimsenin bu adamın peşine düşmemesi, 3 tane mal düşüyor peşine. O da onlar da gerizekalı Sauron zannediyorlar. Hayır, bu fikir onların da kafasına nereden geliyorsa işte gelecek Valar gelecek, Sauron'u alıp götürecek, hafızasını silip geri gönderecek. Yani ben bu senaryoyu Türk senaristlerin yazdığına eminim arkadaşlar. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Hafızası silinen Sauron. Nori ile sahilde koşmaları da yok mu böyle? Sauron'un ameliyat parasını falan mı bulacak Nori? Allah cezanızı versin. En başından beri zaten yani bu Galadriel, ben söyledim önceki inceleme videolarımda da. Adam zaten söylüyor, ben kötü şeyler yaptım. Ben kral mural değilim. Ben oradan buldum şu adam gerçeklerin hepsini kendi ağzıyla söylüyor. Galadriel gitti adamı güney topraklarına kral yaptı. Benim anlamadığım olay şöyle mi hani? Galadriel Halbrand'la karşılaştığı ilk andan itibaren onun böyle bir büyüsü etkisi altında mıydı da hiçbir şekilde bu adamdan şüphelenmedi? Eğer öyleyse gene bir nevi mantıklı oluyor ama yok öyle değilse şimdi bakıyorsunuz abi, bu adamı ilk gördüğü an itibariyle zaten hani diyorsunuz ki ulan bu adam kimdir nedir? Galadriel bir anda gitti adama karşı inanılmaz büyük bir hani şefkatle merhametle yaklaştı, işte ne günah işlediysen affet kendini, ben affediyorum falan tarzında böyle bir yaklaştı. Adamın kim olduğu belli değil, ne yaptığı belli değil, ben kötü şeyler yaptım diyor, ne yaptığını bile bilmiyorsun. Bu kadar bilinmez, bu kadar kimliği belirsiz bir adamı gidip bir anda bir bölgenin kralı yapmaya çalışıyorsun vesaire vesaire. Yani hani bunları Sauron'un yani Halbrand'ın etkisi altında yapmıyorsa eğer o zaman çok büyük saçmalık oluyor. Yok eğer Sauron'un etkisi altında yapıyorsa bir tık gene mantıklı olur yani. Ama açıkçası arkadaşlar ben bu Sauron'un işte kandırıcılığı, Sauron'un insanların işte aklıyla oynaması falan dediğimiz bu olayı ben burada göremiyorum. Abi bir tek o Galadriel'e halüsinasyonlar bir şeyler verdi ya, belki bir tık orası olabilir ama bu böyle bir şey değil ki abi. Sauron insanları işte büyüleyerek, akıllarına, zihinlerine girerek bu dönemde bunu kullanarak yapmıyor. Tamamen bütün kimliğini gizleyerek yapıyor bunu zaten. Yani onlara istediklerini vererek, insanların gözlerini verdikleri hediyelerle, bilmem bilgisiyle, irfanıyla boyayarak onların güvenlerini kazanıyor. Böyle değil yani. Ya düşünüyorum ya, siz bana söyleyin, gerçekten şu 8 bölüm boyunca izlediğimiz şey daha mı iyiydi Tolkien'in yazdıklarından, ikinci çağ için yazdıklarından daha mı iyiydi yani? Ya bunu düşünmediniz mi yani? Ben abi bak, hayatım boyunca senaryo yazmamış bir adamım. Film sektöründe ufak tefek bilgim vardır yoktur her neyse. Ama yani bana bir şey getirdiğin zaman derim ki bak bu daha iyi, bu daha kötü. Yani hani bu işi yapan adamlarsınız ya. Bu işi yapan adamlarsınız. Yani şunu yazdığınız zaman ya biz bunu yaptık da ya biz bunu Tolkien'den daha mı iyi yaptık diye bir kendinize sormadınız mı be kardeşim ya? Bu nedir ya? Yani şimdi oturacağım arkadaşlar, hangi sahneye ne diyeyim ne yorum yapayım anlamadım ki. Bu bölüm kendi içerisinde izlenme keyfi olarak fena değildi.
Ama mesele zaten bu bölüm değil. Mesele sezon. Bunca zaman boyunca anlatmak istedikleri şey bizim görmek istediklerimiz. Mesele bunlar yani. Abi yüzükler resmen 5 dakikaya dövüldü ya. Şaka mısınız be? Galadriel kendi götünü kurtarmak için kendi ırkına, kendi insanlarına yalan söylüyor. Onun Sauron olduğunu söylemiyor falan. Yani abi bu nedir böyle ya? Bu Galadriel karakterini daha ne kadar küçük düşürebilirsin? Daha ne kadar rezil bir karakter olabilir bu ya? Isildur'a ne olduğu belli değil. Şimdi bir tane karakter olan Halbrand'ın Sauron olduğunu bize göstermek için dizide en az 100 tane boşluk oluşturdular. O kadar çok boşluk yarattılar ki hikayede. Hepsine cevap verecekler mi? Bok verecekler. Hiçbirine cevap vermeyecekler. Hiçbirisi mantıklı sebeplere dayandırılmayacak. Bu zamana kadar olan şeyler hangisi mantıklı sebeplere dayandırıldı ki? Abi o cücelerin yaptığı maden <laughs> ne oldu? Bizim Osman Gazi Köprüsü gibi kitlediler abi. Vergisini kim ödüyor bunun ya? Ya resmen Numenor'daki bütün sahneler boştu ya. Hobbitlerin yani bu dizide dolu olan, mantıklı olan o kadar az sahne vardı ki. Hobbitler ya, ben bu bölümde Hobbitleri niye 30 dakika izledim abi? Ne işi var Hobbitlerin ya? Ya Hobbitlere yüzük <laughs> verilmiş sanki ya. Diyor ki bak 3 tane elflere, 7 tane cücelere, 9 tane insanlara Hobbit mi diyor ya? Biz niye Hobbit izliyoruz ya? Ne işi var Hobbitlerin bu hikayede? Ne boka yarıyorlar ya? Of. Yemin ediyorum isyan ediyorum, isyan. Bakın isyan ediyorum. Bu bir inceleme videosu değil. Bu bir linç kampanyasıdır be. <laughs> Bir de şey diyorlar bana. İlla karşıt fikir belirtmek için eleştiriyorsunuz. Ulan diziyi izleyenlerin %90'ı nefret ediyor diziden zaten. Karşıt fikir belirtecek olsak diziyi beğeniriz. <laughs> Bunu diyenlerin de var ya aklına fikrine yazık ya. Toplumu kin ve nefrete sürüklüyorsunuz. Kaza oturtun bunu. Ha bir de Galadriel'le Halbrand'ın 6 günlük yol. 6 günlük yoldan geliyoruz demesi. Ya Orta Dünya bu kadar küçük bir evren mi abi? Mordor'dan sen Eregion'a 6 günde gidiyorsun ya. Orta Dünya bu kadar küçük mü ya? Devasa bir coğrafya var abicim burada yani, ne yapıyorsunuz ya? Madem Gandalf en önce gönderilen Istari'ydi, nasıl o zaman Ak Divan'ın başında Saruman var abi? Nasıl Saruman orada şey olarak Gandalf'tan daha üstün? Yani lore'dan bağımsız düşün. Nereye lore'dan bağımsız düşün? Gerçi hani <laughs> bu mu olay? Ben de kafama sıçayım. Buna mı takılıyorum ya? Yemin ediyorum kendime bakıyorum, şu tipe bak. Ben daha çok Elf'e benziyorum. Evet arkadaşlar, çok net bir şekilde anlıyoruz ki bu hikayede Celebrimbor'un bütün hakkı Galadriel'e verilmiş. Celebrimbor değil de Galadriel, Annatar değil de Halbrand olmuş. Halbrand'ın yani Annatar'ın kandırdığı kişi Celebrimbor değil de Galadriel olmuş. Yani bu tarz kendilerince değişiklikler yapmışlar. Neden abi? Yani bu dizi Galadriel'in dizisi değil ki. Yani bu hikayenin baş kahramanları belli. Güç Yüzükleri dizisinin baş kahramanı belli olmalıydı. Celebrimbor ve Sauron bu ikisi arasında dönmeliydi ve bu ikisi arasında Eregion'da dönen bir olay emin olun çok daha güzel olurdu. İkinci sezona Numenor'u dahil ederdim mesela ya da üçüncü sezona. Önce bir Orta Dünya'da bu insanlar kendi aralarındaki savaşlarını bilmem nelerini, yüzüklerini bilmem nelerini güzelce anlatırdın. Numenor'u daha sonradan dahil ederdin. İlle de Numenor'a sevilen önemli bir karakteri göndermek istiyorsan bu Galadriel değil Elrond olmalıydı abi. Adamın kardeşi oranın kralıydı. Mesela yani bir Oradan çıkılacaksa bile gene en azından aklın yolu bir olarak hareket edeceğimiz şeyler olmalıydı. Bu neydi böyle? Ne izledik? Saçma sapan şeyler. Bu bölümde tek sevdiğim bir yer var. O da Halbrand'ın Galadriel'le konuştuğu sahne. Birebir konuştuğu sahne. Orayı da hani dizi içerisinde beğendim. Yoksa asla tasvip ettiğim bir şey değil ama çekimi, konular vesaire, oradaki konuşmalar güzeldi, fena değildi. Arkadaşlar uzatmak istemiyorum. Yani sahne sahne zaten konuşmayacağımı söyledim. Hiç memnun kalmadım. Şu şeyimiz bir geçsin. Şu üstümdeki bu daralma ve boynumu boğazımı sıkan bu iğrenç duygu bir geçsin. Belki oradan sonra daha hani genel bir değerlendirme yapabilirim. Belki YouTube'da bir yayın yapabilirim, bilmiyorum ama şu anda bu diziyi gerçekten oturup bu bölümü inceleyecek bir kafada değilim. Kendinize iyi bakın.